Abdullah Bey merhaba. Ece Türkiye,
Merhaba, merhaba Can. Nasılsın, iyi misin?
çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ederim.
İyi görüyorum.
Ee, iyi olmaya çalışıyorum.
Harikasınız. Ece Türkiye yirminci yıl sohbetlerin ilkini sizinle yapıyoruz. Biliyorsunuz bu yıl bizim yirminci yılımız.
Öyle mi?
Öncelikle katılımınız için çok teşekkür ederiz. Zaman ayırdınız.
Estağfurullah. Estağfurullah. Memnuniyetle.
yirmi yıla yakın bir süredir portföyümüzdeki A V M'lerimizde e, birlikte işbirliğimiz sürmektedir. E, İlk mağazanızı da baktığımız zaman ta iki bin iki yılında açmışsınız. Halen yönetimini ve e, kiralamasını yaptığımız e, Beylikdüzü Migros A V M'de. O günden bugüne neler değişti? Tabii çok şey değişmiştir ama e, açık bir soru aslında. E, kısaca bilgi verebilirseniz ve Ece Türkiye ile olan işbirliğiniz hakkında e, birkaç söz söylemek isterseniz çok memnun oluruz.
Memnuniyetle. Ee, çok iyi hatırlıyorum. Ee, iki bin iki demek on sekiz sene geçti. Ben de on sekiz sene geriye gittiğim vakit bayağı genç bir halim çıkıyor. Ee, ilk mağazamızı evet Beylikdüzü Migros'ta e, karşımızda e, Ece Türkiye'nin yönetimiyle karşılıklı görüşerekten beş dakikada yüz on metrekare bir mağazaydı, hiç unutmuyorum. yüz on metrekare bak. Bir mağazayı tuttuk ve açtık ve orada inanılmaz satışlar yapmaya başladık. Ee, birkaç sene sonra yönetime başvurduğumu hatırlıyorum. Ya burası artık bana sığmıyor. Sağım, solum, önüm, arkam ne varsa bunu büyütelim dedim. Ondan sonra maalesef yerine gelmedi. Çünkü her taraf doluydu. Sonra bu isteğimiz bir on sene sonra filan yerine geldi. Biz mağazayı değiştirdik. Ee, iki mağazanın birleşimiyle yaklaşık iki yüz otuz metrekareye çıktığımı iyi hatırlıyorum. Harika bir iş yaptık orada ve halen de devam ediyor. Sizinle ilk tanışmamız böyle başladı. E daha sonra işte Ankara'da Ankamall olsun, efendime söyleyeyim, Eskişehir'de yaptığınız yatırım Espark olsun, Antalya'daki Migros olsun.
Espark.
Antalya Migros da çok eskidir. Biz Antalya Migros'u iki bin bir krizi e, geldiği zaman hatırlıyorum daha açamamıştık.
Evet.
Zannediyorum krizden sonra açtık. Şimdi bakın iki bin iki deyince iki bin bir krizinde on dokuz Şubat iki bin bir tarihi bir gün. İşte anayasanın, e, kitapçığının fırlatıldığı bir gün ve Türkiye en büyük finansal krize girmiş. Bizim o gün mağaza sayımız on yedi. Çalışan sayımız iki yüz dokuz.
iki bin bir senesinde on dokuz Şubat, yirmi Şubat günü ayaklarımız titriyor. kırk elli milyar dolar yalnız finansta bankalar batmış. Büyük bir kayıp var. Büyük bir insan kitlesi işsiz. İnanılmaz bir piyasalarda sıkıntı var. Dolar altı yüz seksen beşten bin altı yüz seksen beşe çıkmış. Piyasa karmakarışık ve batık vaziyette ama şimdi bugünkü pandemi dönemiyle karşılaştıracak olursak o gün bu krizlere çok dayanıklı bir ülke olduğumuz için e, kriz dediğin tak-, zaman biz bunları çok güzel aşarak gidiyoruz. Ama bu kriz, bu pandemi krizi de ayrı. Burayı şimdilik aşmak için uğraşı veriyoruz. Tabii zaman zaman e, Ece Türkiye'nin önce durumunu, e, yani içimdeki durumunu anlatayım. Ece Türkiye Avrupa'da çok önemli bir marka. Bilhassa Avrupa Birliği'nde, Almanya orijinli. E, ben tabii on sekiz sene evvel e, o gün muhatap olduğumuz Alman'ı hatırlamam mümkün değil. Ece Türkiye'den ben şu andaki yöneticilerden daha eskiyim. <laughs> Onların hepsi aşağı yukarı çoğu yok. Ama sağ olsun Nuri var. <laughs> Nuri işin başında her zaman, bir de hemşerimdir kendisi. Yani Ece Türkiye'yi bana kısaca anlat dersen, e, en önemli, en önemli hizmetlerinden bir tanesi, hem kendi A V M'si var kısıtlı iki tane ama girdiği her A V M'de niye önemli? Yönetme biçimi mükemmel. Ben birçok A V M görüyorum. Bakın benim iki yüz tane A V M'de dükkanım var. Benim kadar dükkanı olan yok ve bir de bende bayilik sistemi yok. Bayisiz işi götürüyorum. Kendi mağazamı kendim açıyorum. Dolayısıyla kendi ekibimi iyi kontrol ediyorum ve işin başında da ben varım. Ece Türkiye'de en çok beğendiğim, ama hakikaten çok altını çizerek söylüyorum, beğendiğim Ece Türkiye hangi A V M'yi yönetmeye kalkarsa buradaki mükemmelliyetlik üst sınırda. Yani bu işi iyi biliyorlar. Dolayısıyla biz mutluyuz. Yani keşke Avrupa'dan daha çok böyle fon şirketleri, bu tür şirketler, gayrimenkul şirketleri yatırım olarak gelseler, Türkiye'nin önünü daha çok açacaklar. Daha büyük hizmet verecekler ve Türk giyim piyasası da daha da daha daha genişleyecek. Yani Ece Türkiye bu işin önderlerinden bir tanesi. Geldikten sonra bir sürü yerli yatırımcı. İşte bunu görerekten bir sürü insan, Anadolu'nun bağrından kopmuş bir sürü insan var. Arsası var, bilmem nesi var, geliyor. Size müracaat ediyor. Burada olur mu, olmaz mı? E bunun için rapor veriyorsunuz. Olurdur, olmazdır. Yani bu şekilde Türkiye'nin bugün yetmişe yakın vilayetinde bir hizmet var, bir A V M sayısı var.
Dolayısıyla yapmış olduğunuz hizmet çok önemli. Demin de saydığım gibi hem A V M'leri, kendi A V M'nizi hem de diğer yönettiğiniz A V M'leri, yani birçoklarında ben varım işte Ankara'da, Ank-, Ankamall'larda varız. Halen sürdürüyoruz. Hatta o A V M'nin içinde iki tane mağazamız var. E, Espark'ta varız, Antalya Migros'ta varız, Bursa'da varız. İstanbul'da e, mesela e, aşağı yukarı Beylikdüzü Migros'la Marmara Park arasındaki mesafe toplasanız iki kilometredir. Yanlış hatırlamazsam. Ama e, çok ciddi, her ikisi de çalışıyor. Her ikisi de hizmet veriyor. Birisi sağ tarafta, birisi sol tarafta. Sonuç olarak kalabalık bir muhitte hizmet veriyoruz ve ikisinden de memnunuz.
Çok teşekkür ederiz. E, gurur verici, övgü dolu sözleriniz için gerçekten sonsuz teşekkürler.
Estağfurullah.
E, on yedi mağaza dediniz iki bin ikiden. Geldik iki yüz yirmi beşin üzerinde mağazanız var şu anda.
Evet. Evet.
A V M'lerin Kiğılı markasının gelişimine e, nasıl bir katkısı olmuştur?
Ya A V M olmazsa Kiğılı nasıl bu kadar büyür? Mümkünatı var mı? Yani şimdi şu son zamanlarda bir slogan var. Gülüp geçiyorum yani. Hakikaten gülüp geçilecek gibi bir şey. Yani son zamanların en önemli bu pandemi döneminin en önemli iki tane şeyi var. Sokak mağazacılığı. İki, e-ticaret. Şimdi öyle laflar ediliyor ki sokak mağazacılığı, efendim artmış satışları, sokak mağazacılığının satışı artmış yüzde yüz, yüzde iki yüz, yüzde üç yüz. Ha, gülüp geçiyorum. Hakikaten gülüp geçiyorum. Türkiye'de yok, sokak mağazacılığının geleceği yok. Böyle bir şey yok. E-ticarette, e-ticaretin e, ciro içerisindeki payı hala yüzde beş ile yüzde yedi arasında oynuyor. E-ticarette hakikaten büyük farklılıklar var. Yüzde üç yüz, yüzde iki yüz var ama ama gel sen bunu bütün ciro içerisindeki payına baktığın vakit bu yüzde beşlerle yüzde yediler arasında oynuyor. Yani bir markayı bütün yıl boyunca e-ticaretin veyahut da sokak mağazacılığının götürme şansı yok. Eğer bu A V M'ler olmasaydı biz Kiğılı olarak nasıl olacak iki yüz yirmi beş, yetmiş vilayette, yani yetmiş vilayette Ziraat Bankası'ndan, devletin Ziraat Bankası'ndan farksızım ben şu anda. Zaten Türkiye olmuş seksen bir vilayet, yetmişinde hizmet yapıyoruz. Sabah onda mağaza açıldığı vakit, çünkü mağazaların hepsini biz işletiyoruz. Bizde bayilik sistemi yok. Ama bizim mağazayı kim açar, kim kapatır, kimler gelir, kimler gitmez, kaç tane mal var?
O gün zarfında kaç tane mal satılır? Bunların hepsi ekranda yazılı. Kaçak kuçak bir şey yok. Ekranda her şey yazılı. A V M sayesinde, A V M'ler sayesinde büyüdük. A V M'ler sayısı sayesinde devlet de büyüdü. Çünkü kayıt içi ekonomiye girdi. E bunların hepsinin K D V'si ödeniyor, vergileri ödeniyor. E bugün inanılmaz bir istihdam. altı yüz, beş yüz, altı yüz binin üzerinde bir A V M'lerde çalışanların istihdam sayısı var. Yüzlerce, binlerce marka var. Bakın düşünün, benim iki yüz yirmi beş mağazanın yüzde beşi, on mağazam caddede. Bana üste para verseniz caddede ben mağaza açmam. Yanlış yatırım. Caddede mağaza açıyorsunuz, iki sene sonra malın sahibi geliyor. İş yaptığını görünce kirayı, e, kirayı artırmaya kalkıyor. Yahut oğlum gelecek diyor, sen çık diyor. Geleceği yok sokak mağazacılığının, cadde mağazacılığı. Ama A V M ile yani yönetimlerle oturuyorsun, beş yıllık, on yıllık mukaveleler yapıyorsun. on yıl sonra vereceğin kira da belli. Hadi ikide bir deniyor ki yani bu kiralar çok. Ya kiralar eğer iş yapıyorsan kira çok değil. Zaten iş yapmıyorsan, ciroların düşükse A V M senden hiç kira almasa yine zarardasın. Bunun bütün hikayesi A V M içerisinde açtığın dükkanın ciro yapması. En önemli şey. Ciro yapmadıktan sonra oturup da sen A V M'nin sahibiyle veya A V M'nin yönetimiyle anlaşma yapsan ne olur, yapmasan ne olur? Nasıl anlaşma yapacak? Çünkü ciroya, ciroya göre yapacak olursa e, karşı tarafa teklif ettiğin şeyi o kadar cüzi bir miktar teklif ediyorsun ki onun da kabul etme şansı yok. Çünkü A V M'de yatırım yapan da kendi içerisinde taahhütlere girmiş, borca girmiş. Ama şu ana kadar yani halledilmeyecek bir şey yok. Herkes gözünde çok büyütüyor bu olayı. Yok efendim işte e, aylar boyu üç ay kira alma, cirodan al, bilmem neden al. Yoksa sokak mağazacılığı, yoksa e-ticaret. Yani e-ticaretle sokak mağazacılığının geleceği yok. Herkes bunu iyi bilmek mecburiyetinde, altını çizerek söylüyorum. İstanbul'da hadi geçin bakalım sokak mağazacılığını yapın. Hadi Ankara'ya gelin, büyük mağazalar. Bugün bir tanesi on altı milyon, öbürü de altı milyon nüfuslu olan iki büyük şehrimiz. Bizim ciromuzun yüzde elli sekizini İstanbul, Ankara'da. Yıllık cironun yüzde elli sekizi İstanbul, Ankara'dan geliyor. Hadi gelin bakalım Ankara'da ve İstanbul'da hangi caddede mağaza açacaksınız? Hangi caddede otopark var? Hangi caddede o çocuklarınla beraber gidecek, hem eğlencesini yapacak, hem fast food'unu da bulunacak, hem dinlenmesini yapacak, hem sinemasına gidecek. Onun için gelecek A V M'lerde. A V M'ler olmasaydı hiçbir marka, bakın altını çizerek söylüyorum, hiçbir markanın büyüme şansı yok.
Hiçbir markanın yok. Yalnız ben değil yani. Hiçbir markanın o büyük büyük iki bin metrekarelik, üç bin metrekarelik gıda marketlerinden tut, elektroniklerden tut, işte biz, bizleri tutun. Yani hiçbirisi bu kadar büyüyemez. Onun için biz ne kadar çok A V M dışarıdan gelip de A V M'ye yatırım yapanları daha çok desteklememiz lazım. Daha çok önünü açmamız lazım. Bu Türkiye'nin geleceği için önemli. Yerli ile yabancı arasında bir tek fark şu. Yani yerli yatırımcı, yabancı yatırımcı. Tek fark şu. Aradaki fark sabır. Ne demek sabır? Şimdi yerliyle herhangi bir anlaşmazlığa düştüğünüz vakit ne yapıyorsunuz? Anında o yerli yatırımcıyı buluyorsunuz. Malın sahibiyle konuşuyorsunuz veya yönetimle konuşuyorsunuz. Olabilecek olan istekler karşılıklı konuşmalarla belki kırk sekiz saatte, belki bir haftada, belki on günde halledebiliyorsunuz. Ama şimdi yabancı ortakların hepsinin merkezi Avrupa'da. Şimdi buradaki yönetimle Avrupa arasında yani e, senin herhangi bir isteğini ve dileğini buradaki yönetime bildirdikten sonra Ece Türkiye'nin yönetimi Avrupa'ya bildiriyor. Avrupa'dan neticeyi, okeyi alıyor, size dönüyor. Benim işleyiş tarzı böyle bildiğim kadarıyla. Dolayısıyla bu gecikmeler oluyor. Avrupalı her dakika bu işin üzerinde toplantıda değil ki. Belki de ayda bir, ya bir ya iki defa toplanıyor. Yani buradan Avrupa'ya yönetimin isteği, onların orada toplantısı kabul edilmesi, buraya gelmesiyle aradaki zaman süreci bir ay sürüyor. E biz de sabırsızız ya, çabucak halletmeyi istiyoruz. Aradaki fark bu. Yani yoksa yerli ile yabancı arasında bir tefrik edilecek bir durum yok. Ee, Ece Türkiye'de inşallah bundan sonraki geleceğinde, çünkü ben inanıyorum ki bu A V M işi devam edecek. Ha ne olacak? E, yatırım yapılan yerlerde değil de, çünkü yan yana yan yana sırt sırta A V M artık açmak e, yanlış bir şey. A V M'lerin daha seyrek olduğu, şehrin içerisinde daha seyrek olduğu veyahut da A V M'nin hiç olmadığı, şu anda Türkiye'de on bir on iki tane belki on beş tane vilayet var ki iyi kötü iki yüz bin, üç yüz bin, beş yüz bin nüfuslu yerler var. Mesela biz önümüzdeki hafta e, Karaman, Konya'dan kopmuş ilçeydi, il oldu. Karaman'da ilk defa olarak mağaza açıyoruz. Yani böyle ilk defa on gün sonra mağazamız açılıyor Karaman şehrinde. Yani gidilecek yer daha var. E, yeter ki doğru zamanda doğru bir şekilde kararları verelim ve bu işe devam edelim. Yoksa bizim işimizin geleceği A V M'lerle.
E, bu sene e, Ece Türkiye'nin sektördeki yirminci yılını kutluyoruz. E, Ece Türkiye için e, mesaj ve dilekleriniz nelerdir? Teşekkür ederiz.
yirminci yılınızı kutluyorum. Her şey gönlünüzce olsun. İnşallah bundan sonraki yatırımlarınızın çoğalmasını, bizlerin de o çoğalan yatırımların içerisinde yer almasını, yer almamızı temenni ediyor. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Kolay gelsin.
Çok teşekkür ederiz bize zaman ayırdığınız için.